Zonguldak'tayız. Özel bir maden ocağında, özel bir maden ocağında, kömür ocağında bir e, göçük meydana geldi. Ayrıntılar haberimizde.
Maden ocağındaki göçük bir işçiyi hayattan kopardı. Bir işçi de yaralandı. Zonguldak Kilimli'de bulunan özel bir maden ocağında göçük meydana geldi. Madende çalışan işçilerden Savaş Onur ve Şenol Zurnalı toprak yığınının altında kaldı. İtfaiye ve UMKE'nin desteğiyle göçük altından ilk Savaş Onur çıkarıldı. Yaralı işçi Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Yaklaşık bir saat süren çalışmanın ardından çıkarılan Şenol Zurnalı ise doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. İşçilerin yakınları ve mesai arkadaşları büyük üzüntü yaşadı. Tedavisi devam eden madenci Savaş Onur'un hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.